Devlet desteğinin neye karşı yapıldığı belli değil. Evet. Devlet bugün özel tiyatrolarda neye karşı destek yaptığını kriterleri açısından baktığımızda anlayamıyoruz. Çünkü özel tiyatroların yenilikçi olan kısımlarında hareket etmeye çalışan tüm tiyatrolar eziliyor.
Evet, burada ciddi bir sorun var ama şimdi ben bunu tartışmayı devlet...
Devletin desteği söz konusu zaten bu anlamda.
Tiyatro yapacağız dediğiniz zaman
Ayla Hanım mikrofonu verir misiniz?
Evet, ben kendi adıma yaptığımı düşünüyorum.
Duymuyoruz ki. Tuncel Bey. Tamam.
Hayır efendim, ben kendi adıma yaptığımı düşünüyorum.
estetik kavgaya gelmeyelim. Bak orada da vajina içinde sustum.
Ama siz
Şimdi senin için de söyleneceğim.
söyleyin.
Estetik kavgaya girmeyelim.
Hayır, hayır şimdi yenilikçi.
Başka bir oturumda estetik kavga yaparız.
Hayır, yenilikçi tiyatronun ne olduğuna kim karar verecek?
Siz daha türleri bilmiyorsunuz.
Nasıl türleri bilmiyorum.
Siz Ionesco türü nasıl oynanır, Beckett nasıl oynanır, Shakespeare nasıl oynanır bilmiyorsunuz. Bunların kavgasını yapacağınız burada yapın kavganızı.
Hayır, hayır.
Biz bunları öğreniyoruz değil.
Buna kim karar veriyor?
Ha bak, hayır.
Bunu bilmediğimize kim karar veriyor?
Avantgard tiyatro bak ne dedik orada şeyle, ileri tiyatro, avantgard tiyatro, araştırmacı tiyatro, deneme tiyatrosu, bütün bunlara doluyor herkes, doluyor. Manken başrol oynuyor diye değil. Git Karga'ya cumartesi günleri, Ionesco'nun benim koyduğum, çoluk çocuğun koyduğu, oynadığı, bak nasıl doluyor böyle. Nerede seyirci yok?
Siz
Başka trendövi içinde yarış yapıyorsunuz.
bizim ne tiyatro yaptığımızı bilmiyorsunuz ki.
Başka bir yerde ya, devlet tiyatrosu doluyor. Aliye'de Ülkü'yü oynuyor kızım, bir tane yer bulamıyor gideyim oyuna. İyi oyun dolar kardeşim.
5 milyona. Hayır, hayır.
Yani neyin kavgasını yapıyorsun?
Ama siz bizim ne tür tiyatro yaptığımızı bilmeden konuşuyorsunuz Ayla Hanım.
Hayır olabilir, biliyorum çünkü o mankenlerden bir tanesini ben çalıştırdım.
Evet ama bilmiyorsunuz. Ama tiyatro T'nin tiyatro...
Laf etme bana, manikeni oynasın diye sana.
Hayır, hayır, hayır. Tiyatro T'nin ne tür bir tiyatro yaptığını bilmiyorsunuz.
Aa, benim kadar yardımcı olamazsın.
Hayır, bilmeden konuşuyorsunuz şu an.
Sen dünya tiyatrosu nerede bilmiyorsun o zaman?
Hayır efendim, ne münasebet. Bu hale gelir mi?
Ne kendi tiyatronu biliyorsun o zaman, ne kendi tiyatronu biliyorsun, ne köy seyirlik oyunlarını biliyorsun, ne meddahı biliyorsun, ne şeyi biliyorsun.
Oho. Ya hayır, hayır, hayır. Siz bizim tiyatromuzu...
Arkadan da ileri batı tiyatrosu da ne yapıyorsun da bilmiyorsun.
Bravo. Yani
Dans tiyatrosunu Fedri oynuyorlar dans tiyatrosu diye. Fedr.
Pardon.
Racine'in Fedri'ni oynuyorlar dans tiyatrosu diye.
Burada bir yanlış anlamayı düzeltmek istiyorum.
İleri tiyatro ben ona derim.
Ama siz bizim gerçekliğimizi bilmeden konuşuyorsunuz.
Orijinal. Ben konuşmak istemiyorum.
Bizim...
Estetik kavga yapmayalım.
Hayır.
Estetik kavga yapmayalım burada diyorum.
Hayır, estetik kavgayla alakası yok ki.
Bak, dertlerimiz var.
Burada bir yanlış anlamayı düzeltmek istiyorum.
Düzeltin.
Devlet tiyatrosu.